Tuttu. Her zaman yirmi otuz bir atarlardı. Ulan Anastasia.
Bets are open. Place your bets, please. Good luck.
Bir de at bakayım. Hadi girmedim otuz bire.
Bets are closed.
Hadi sendeyiz. Bu kahpelik ya.
And so
Başka bir şey değil ya. Kahpelik ya. Başka bir şey değil ya. Vallahi billahi ya.
ball end on twenty to black. High number from voice and draw section. Congratulations to all winners. Thank you for playing.
Şaka gibi. Devam et.
Good luck next time and place bets.
Devam et.
Good luck to everyone.
Burayı alırız ya. Burayı bir deneyelim ya. Şu kârı bir basayım bakayım.
Betting time is over.
Oradasın zaten de. Altı sayı. Kahpelik de bir yere kadar. Ana! Devam et.
Thank you for joining us. Nice to see you all at the Mercy Roulette table. Winning number is sixteen red. It's even result from second dozen from tier selection.
Ee anacığım.
Congratulations to winners for Risk Elf, Gogo, Banana, M T Mavi. Thank you for playing. Bets are open.
Buradan geri mi döneceksin? Buradan buraya mı vuracaksın? Yoksa yan stüdyoda terlikle kovalayacak mıyız seni?
Good luck.
Sen burayı bir at bakayım.
And bets closed.
Sen şurayı bir at bakayım. on sekiz yirmi sekiz. Ay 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 ay. Beş sayı bebeğim. Şöyle iki.
Ball end on seven red. Call
Be beşler altılar havada uçuyor ha.
will be
Bu alemde teksin diyor ha.
Congratulations to Gary Ray.
Benim kalıbımda adam yok ki.
Place your bets for your next game, please. Betting time is open.
At bakalım.
Good luck.
Bence on sekiz geri alınırdı yani.
Bets closed.
Devam et. <laughs> Güzel Yazdırıyorsun.
And statistics of each evening, hot numbers twenty-eight, thirteen, fourteen, thirty-three, and two. Gold ones twenty, six, seven, twenty-one, and twenty.
Güzel güzel. Birazdan seni emcükleyeceğim.
Winning number is round thirty-three black. Hot and high number from tier section. Congratulations, thank you for playing. Place your bets for your next game.
Wow. Buradan top geri döner mi?
To join to place your bets. Good luck.
Ta dört ikiye kadar geri dönmen lazım. Hatta yirmi bir. Maç sayısı. At bakayım, affediyor muyuz kendini seni? Geri dönmen lazım işte. Geri dönmüyor. Geri dön, ilk düştüğü yerden geri dönse o iki yirmi birde zaten.
Newcomers nice steady stale. How are you doing tonight? Join us new game. And winning number this round is twenty.
Ulan bu saatte bu top geri dönmüyorsa hangi saatte geri dönecek? Türkiye'de saatler ikiyi on mu geçiyor?
All winners, thank you for playing. Betting time. You're more than welcome to place bets. We have three odd numbers in a row.
Anastasia. Şu kahpeliği bırakın artık be abi ya.
Best of luck.
Birincide olmazsa ikincide olur ya. on dokuz. Ver. Maç sayısı.
Betting time's over.
Çok güzel attı ya. Çok güzel attı ya.
This game ball land on
Hmm.
eight block. Even number from tier section. Congratulations, the winners twin twenty, Yamash, The Rock, Mesut, and there. Betting time all yours now. More than
Eight block. Bir de eight blocklara başladılar ya.
best of luck.
At bakayım şunu. Hatta otuz iki. At bakayım. Gene yedi bin lira karımız var.
Best of luck.
Gelmez ise. Dönmüyor abi. Dönmüyor.
And result of this round is five red, low and odd number from four dozen.
Varımızı yoğumuzu Tears'a basalım abi o zaman.
Best of luck in next game. Betting over.
Devam et.
Place your new bets, please.
Best of luck.
Ben buraya girerim ya. Yanıyor abi burası ya.
In last five games we had three dozen.
Bence yanıyor abi. At bir daha tirs at.
Bets are closed.
Rulet bir şans oyunu değildir. Burası yanıyor. Aç camı aç. Öf.
Next result is forty high, number twenty-five red.
O kadar belli ki artık yani.
Congratulations.
Yanıyor orası, yanıyor. Ama kim bilir nasıl yanıyor. Nasıl oynadık.
Zero to place bets. Now proceed with the spin. Good luck to you.
Hmm. Bu da faizi. Eyvallah Murat Baba. Bu da faizi.
Bets are finished.
Bu faizi ya. yirmi bir olması lazım. Bak nereye güçlendirdim. on beş niye boşta da otuz ikide var. Bu da faizi işte. This is the game.
And later ball land on thirty-two red. Even number high zero section.
Bu faiziydi.
Compliments to you. Thank you for playing.
Şimdi bir de yere yatırıp sevmesine oynayacağız.
And ball is again seven red number is red black one.
Olmadı mı Anastasia?
Good luck.
Olur. Olur olur.
Bets are closed now.
Olur olur. Yöne göre olur. Şu on ikiden yirmi biri bir at. yirmi bir olması lazım ya. Ya bu adam bambaşka oynuyor be. Yazılmamış kurallarla nice.
Eight, one, fourteen, thirteen, thirty-three, and six. Call numbers are twenty, six, seven, twenty-one, twenty-six. Result is round at seventeen black, low number.
Yere yatırıp da sevdik mi Murat Baba?
Congratulations, thank you for playing.
Öyle bir teşkilatı kuracaksın ki oradan atacak oraya, oradan atacak oraya. Yanıyor burası çünkü artık. Artık burası var ya kırk sekiz kırk dokuz derece.
Good luck.
Bu otuz bire gider. Bu bölge değişim zamanı. Devam et.
Bets are closed.
Oldu mu Umut? Umut burada mısın bilmiyorum ama.
Niye sadece on dörtte bin kırklık pul var?
Selection.
sekiz sayı.
Race for you to know. And ball land on fourteen red. Even number also hot from section.
Ee, Anastasia olmuyor mu?
Let's go.
Bu adam gerçekten başka oynuyor. Canlı yayınlara katılın.
Betting time.
Beraber üfleyelim. <laughs> Ee.